Şu an yorumları duyabiliyorum. Evet. Japon mühendislerden daha iyi mi biliyorsunuz? Bunu yapan fabrika bunu düşünmemiş mi? Evet, bugünkü misafirimiz Toyota'nın dünya çapında kullanılan bir aracı 1.8 hibrit. Bu motoru Toyota uzun yıllardır kullanıyor. Yaklaşık 15 seneyi aşkın bir süredir. Bu motor özellikle Amerika'da yemek dağıtanların, paket dağıtanların çok tercih ettiği bir makine. 1.8 benzinli bir motor, ayrıca hibritle takviye edilmiş. Biz bu motorun 1.8 olan benzinli kısmına yazılım yapıyoruz. Ayrıca bunu sadece Türkiye'de değil bütün dünyada yapıyoruz. Amerika'da da birçok müşterimiz EcuFast ile bu motoru daha güçlü ve daha keyifli olarak kullanıyorlar. 1.8 motor 98 beygirlik, gerçekten kısıtlanmış bir şekilde piyasaya sürülüyor. Evet, amaç ekonomi ama bu da aracın biraz maalesef isteksiz ve tepkisiz kalmasına sebep oluyor. Biz bu motora 15 beygir güç, 20 Nm tork ekliyoruz. Bu şekilde güce ihtiyacınız olduğunda ayağınızın altında gerçekten gaz pedalı size çok daha iyi tepkiler verebiliyor. Ayrıca motor sağlığı ile ilgili hiçbir problem yok. Uzun ömürlü bir şekilde yakıtı arttırmadan daha güçlü, daha keyifli kullanabiliyorsunuz. Gelin beraber işlemi nasıl yapıyoruz inceleyelim. Aracımızı OBD soketi üzerinden bilgisayarımıza bağladık. Şu an yazılımını okuyoruz. Okuduktan sonra işlem yapılacak. Yaklaşık 1 saatlik bir işlem. 1 saat sonra geri yüklemeyi yapacağız ve artık daha güçlü ve daha keyifli bir Toyota'ya sahip olacağız. Aracımızın dosyası geldi. Yaklaşık 1 saat geçti. Aracımız hazır hale getirdik. Yazılımını yükledik. Şimdi artık daha güçlü ve daha keyifli. Hadi hep beraber test sürüşüne çıkalım. Aracımıza yazılımı yaptık. Yola çıktık. Yerler ıslak ama şöyle bir akselerasyon deneyelim, hızlanmaları. Bakalım nasıl olmuş.